Merhabalar akrepler ve yükselen burcu akrep olan arkadaşlarım, nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Bugün sizinle güzel bir açılım gerçekleştirmeyi umuyorum. Bakalım başımıza neler gelebilir akrepler. Hazırsanız alev destesiyle başlayalım. Evet, ilk olarak bağışlamak kartı geldi. Bağışlamak kartı ne anlama geliyor? Şimdi bir konuyla ilgili affetmek ya da öğrenmek anlamına gelir. Yani bir insan belki sizden af dileyebilir, belki beni hoş gör diyebilir. Yapılan yanlışlar sonucunda sana artık acı vermek istemiyorum, seni üzmek istemiyorum diyebilir. Ya da sen birine acı veriyorsan bununla ilgili bir konuşma gerçekleştirebilirsin. Aslında akreplerin ve yükselen akreplerin alev destesinde bağışlamak kartı, hatta bir tane daha alalım, yanılsama kartıyla neler söylemesi gerekir? Bir buna bakmak istiyorum. Çünkü iki kartta da aslında sana çok şey söylüyor. Şimdi birincisi, dedim ki kendimize acı vermeye ya da başkasının bize acı vermesine son vermek ya da başkasını ve başkasının bize acı vermesine son vermek, başkasını ya da kendimizi affetmek anlamına geliyor. Burada olay ne biliyor musun arkadaşlar? Bağışlamak ve yanılsama kartları birlikte geldiğinde çok derin bir anlam ifade ediyor bizim için. Yani bağışlamak kartı aslında akrep, yükselen akrep ve ay burcu akrep olan arkadaşlarımız için şunu söylemek istiyorum. Yani geçmişte kalmış bir kırgınlığı, küslüğü ya da kendini affedemediğin bir konuyu aslında gündeme taşıyor diyebilirim. Affetmek burada sadece karşındakine yönelik değil de aynı zamanda kendi içine özgürleştirmek anlamına da gelebilir. Çünkü akrep enerjisi zaman zaman kin ya da kırgınlık duygusunu da uzun süre taşıyabiliyor arkadaşlar. Dolayısıyla burada bu kart aslında sana ne söylüyor biliyor musun? Artık yüklerini bırakman gerekiyor. Geçmişi sal ki yeniden bazı şeyleri, bazı şeylerde doğabilesin, bazı şeyleri fark edebilesin. Peki yanılsama kartı sana ne anlatıyor? Yanılsama kartı şöyle, bu kartta Şöyle bir şey söylüyor sana. Özellikle akrepler için gerçeği görmek anlamına geliyor. Yani gerçeği görmek dersiyle geliyor aslında sana. Bazı durumlarda da olaylarla ilgili daha farklı şeyler yaşadığından, olayları olduğundan daha sert, daha karanlık ya da daha kişisel algılıyor olabilirsin. Belki de birine kırıldığın şey aslında senin zannettiğin kadar sıkıntılı değildir, olabilir. Yani senin zannettiğin kadar büyük bir ihanet olmayabilir, büyük bir kasıtlı bir durum olmayabilir. Yanılsamalar yani kendi zihninde büyüttüğün bir perdeyi de işaret ediyor olabilir. Peki ikisi birlikte ne söylüyor diye baktığımda bağışlamak ve yanılsamak birleşimiyle beraber şunu söyleyebilirim. Önce kalbinde kırgınlık varsa bu kırgınlığın olduğu yere bakman gerekiyor. Sonra da kendine şunu sorman gerekiyor. Yani ben burada gerçekten doğruyu mu görüyorum? Yoksa zihnimin bana kurduğu bir yanılsamanın içerisinde miyim diye düşünmen lazım. Çünkü bazen affetmeyi zorlaştıran şey gerçeği net olarak görememek olabilir. Bu kartlar sana hem kalbini arındırmak için hem de zihnini berraklaştırmak için bir çağrı yapıyor aslında. Öneri olarak şöyle söyleyeyim. Önümüzdeki günlerde özellikle geçmişten gelen bir konu varsa böyle bir konuyu yeniden düşünmen gerekebilir. Hatta gerekirse bir konuşma yapmak faydalı olabilir. Hakikatle zihin oyunlarını ayırabildiğinde çok daha hafif hissedebileceğin bir dönemde olabilirsin. Bunlar şu anki enerjiler. Peki gelecek enerjilerde neler olabilir? Evet, gelecek enerjisi olarak gizem kartı çektim Alev destesinden. Bakalım ne diyor? Şimdi saklanan durumlar anlamına geliyor. Bilinmesi istenilmeyen bazı gerçeklerle yüzleşebilirsin. Şahsi meselesi gündeme gelebilir. Ya senin ya karşı tarafın herhangi bir konuyla ilgili şahsi meseleleri ve sırları gündeme gelebilir. Şimdi aslında gizem kartı geldiğinde akrebin ruhuna çok uygun bir mesaj oluyor. Çünkü akrep Zaten görünmeyeni, derinlerde saklı olanı ve sırları temsil eden bir burç. Gizem kartının mesajı aslında gelecek enerjilerinde bu kart henüz böyle önünü tam olarak göremediğini ama seni böyle dönüşüme hazırlayan bir sürecin başladığını da gösterir. Yine aynı zamanda şu an yaşadığın kırgınlıklar, bağışlamak kartıyla beraber ve zihinsel anlamda bulanıklıklar, yani yanılsamalarla beraber arkadaşlar bunların hepsi çözüldüğünde önünde yeni bir yol açılacak. Ama bu yolun tamamını şimdi görmene izin verilmiyor bence. Çünkü akrebin en büyük gücü bilinmeze cesurca yürüyebilmek anlamına geliyor. Ve gizem kartı sana ne getiriyor? Sabırlı olman gereken bir dönemdesin. Ve perde aralanacak diyor. Yani gerçek sana zamanla geliyor ve doğru anda açılıyor. Bağışlamak, yanılsamak ve gizem kartını üçünü böyle birleştirerek söylediğimizde ne söylüyor sana? Birincisi, önce affetmeyi öğrenmen gereken bir dönemdesin. Sonra zihnindeki illüzyonlardan sıyrıldığın, en sonunda da hayatın sana beklenmedik ama ruhsal olarak seni büyütecek bir yola getirdiğini de görüyorsun. Ve bu yolun içinde hem sürprizler var hem de kendini yeniden tanıma fırsatı var. Öneri olarak şöyle söyleyeyim, bu süreçte her şeyi kontrol etme isteğini birazcık bırakman lazım. Ve gizem kartıyla beraber sana teslimiyetle ilerlediğinde evrenin sana yeni bir kapı açacağını da söylemek istiyorum. Bence bu kombinasyonlar aslında akrep için çok güçlü bir dönüşüm mesajı getiriyor. Affetmen gerekiyor, illüzyonu bırakman gerekiyor ve bilinmeze doğru bir güven söz konusu olacaktır demek istiyorum. Genel anlamda baktığımda şu anda akrebin alması gereken, öğrenmesi gereken mesajlar bu şekilde arkadaşlar. Umarım sizin için her şey çok güzel olur. Şimdi sizden bir şey isteyeceğim. Videolar artık her gün hem 2 tane olacak ve Eylül ayından itibaren de 3'er tane olacak. O yüzden sizden destek bekliyorum arkadaşlar. Hem maddi hem manevi olarak beğeni, yorum ve maddi manevi bağışlarınızı, desteklerinizi bekliyorum. Her ayın 15'inde %50 indirim yapıyorum ve indirimleri kaçırmanızı tavsiye etmem. Fiyatlar artmadan ve indirimli hali olmuşken ayın 15'inde görüşmek üzere diyelim. Yine sen tek soru danışmanlık ya da normal tarot danışmanlığı almak istiyorsan arkadaşım Instagram'dan tarot okuyucusu Aley sayfamdan bana ulaşabiliyorsun. Çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.